29 Ocak 1988 tarihinde Batı Trakya Müslüman Türk Azınlığı 1923 yılından o günlere kadar ilk defa 10 binin üzerinde bir insan Gümülcine'de buluşmuş ve burada Yunanistan'ın onlara karşı uyguladığı baskı, yıldırma ve sindirme politikalarını topyekün kadınıyla erkeğiyle hep beraber protesto ettiği bir tarihtir. O yüzden 29 Ocak Batı Trakya Türkleri adına apayrı bir öneme sahiptir. Oradaki Müslüman Türk azınlığına yönelik Gümülcine'deki vandalizm olayları vardı. Burada yaklaşık 300'e yakın dükkan, merkez, yani Gümülcine merkezdeki dükkanlar talan edildi. Mahallelere saldırılar mahallelere sıçradı. Türklerin yaşadığı mahallelerde bazı Türkler dövüldü. Ve bu bağlamda 29 Ocaklar diye geçer bunlar normalde. Batı Trakya Türkleri adına bir dönüm noktasını teşkil etmektedir. Ve bugün Batı Trakya Türk'ünün olduğu birçok noktada da her yıl 29 Ocak tarihinde anılmaktadır. Gümülcine'de de toplanan kadınlı erkekli Müslüman Türk azınlığı bireylerinin temel olarak tek bir isteği vardı. Bizim etnik Türk kimliğimizi inkar etmeyin, Yunanistan olarak inkar edilmesin ve biz Yunanistan'da eşit vatandaşlık hakları istiyoruz. Yani her bir Yunanlı'nın sahip olduğu haklara biz de sahip olmak istiyoruz. O kadar insanın tarihte ilk defa orada buluşmasının iki temel amacı vardı. Dediğim gibi bir tanesi Türklük davaları diye bizim dediğimiz 1983 yılında başlayan Gümülcine Türk Gençler Birliği, Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği ve İskeçe Türk Birliği'nin adlarındaki Türk geçen ifadelerin kaldırılması, resmi olarak kaldırılması ve bununla birlikte yaklaşık 1950 yılların ortalarından beri de sistematik bir şekilde devam eden baskı, sindirme ve yıldırma politikası. Bu politikaların amacı şuydu: Batı Trakya bölgesinde mümkün olduğu kadar az sayıda Müslüman Türk bireyi kalsın. Peki bunlar ne yapsın bu insanlar? Göç etsinler. Almanya'ya göç edebilir, Türkiye'ye göç edebilir. Buradaki asıl amaç demografinin, Müslüman Türk demografisinin azaltılmasıydı. Şimdi 90'lı ve 91'li yıllarla beraber özellikle de 14-15 Mayıs 1991 sonrası yeni bir politika ilan edildi Yunanistan tarafından azınlığa yönelik.
Bu politika kapsamında eşit vatandaşlık ve kanun önünde eşitlik politikası, sosyal hakların eşitliği politikasıydı bu. Yani bu temel prensipler ışığında Yunanistan, Batı Trakya Türklerinin 1960'lı, 70'li ve 80'li yıllarda ihlal edilen temel vatandaşlık haklarının tamamını geri iade etti. Yani mesela 1970'li yıllarda evinizin çatısını dahi onarıma çok ciddi sorun yaşarken, onarım izni alamazken bugün çok rahat bir şekilde onarım, tadilat, bina inşaatı yapabilirsiniz. Mesela ehliyetler, özellikle de traktör ehliyetlerinde çok ciddi sorunlar vardı. Onlar artık kaldırıldı. Temel vatandaşlık haklarında çok ciddi iyileşmeler var. Fakat sorun azınlığı azınlık yapan, azınlığın Müslüman Türk kimliğinin bölgede asırlık varlığını devam ettiren azınlıklara özgü hakların büyük oranda hala ihlal edildiği ve bu ihlallere maalesef yeni ihlallerinde, bu alanda yeni ihlallerin de olduğunu görüyoruz. Bu da çok önemli bir detay bence. Ve böylelikle ne olmuş oldu? Vatandaşlık bağlamındaki hakların çok büyük bir kısmı 1990'larla birlikte iade edildi. Fakat azınlığı azınlık yapan ve azınlığın azınlığa verilen ekstra haklar dediğimiz bizim, yani azınlık haklarından bugün 1988 yılının üzerinden 35 yıl yaklaşık yani geçmesine rağmen hala çok ciddi sorunlarla Batı Trakya Türklerinin karşılaştığını görüyoruz. Ne demek istiyorum? Hala Batı Trakya Müslüman Türk azınlığının seçtiği müftüler devlet tarafından müftü olarak tanınmamakta. Dini lider olarak tanınmamakta. Türk azınlık okulları her yıl kapanmaya devam etmekte. Yine çok önemli olan vakıflarda seçim, kanun 2008 yılında çıkmasına rağmen hala vakıflarda seçim yapılmamakta ve Yunan devleti tarafından tayin edilen azınlık bireyleri tarafından vakıflar idare edilmekte.